Rahat bir şekilde otur, gözlerin yavaşça kapansın ya da bir noktada sabitlensin. Bugün bir nefes çalışması yapacağız. Aldığımız nefesleri sayarak her aldığın nefeste birden ona doğru ilerle. Nefes al bir, nefesini verdin, ikinci nefesi saymaya devam et sessizlik içinde. Eğer kaybolursan, zihnin seni başka yerlere götürürse tekrar birden başlayabilirsin. Nefeslerin hala zihninde devam ediyor mu, yoksa zihnini bambaşka bir yerlerde mi buluyorsun? Zihninin dağılmasının normal olduğunu kendine hatırlat ve bu çalışmayı yaptıkça zihnin daha anda kalmaya adım adım yaklaşacak.
Şimdi günün sözü için devam edebilirsin. Gerçek güç görünmeyende saklıdır. Gücünü nerede buluyorsun? Dış dünyada mı yoksa içinde mi? Gücü daha derinde aramak, ona ulaşmak için neyi fark etmeni sağlıyor? Gerçek güç görünmeyende saklıdır.